Arkadaşlar merhabalar, Bey Hekim İlk Yardım Eğitim Merkezi Sorumlu Müdür Ahmet Beldiranlı ve İlk Yardım Eğitmeni. Şimdi bugün sizlerle özellikle son zamanlarda biliyorsunuz trafik kazaları çok arttı. Trafik kazaları durumunda araç içerisinde sıkışmış veyahut bilinci var ama nefesini alamadığınız insanları aracın içinden nasıl uygun bir şekilde çıkartır, nasıl temel yaşam desteği uygulamasına başlar, bunları konuşacağız. Bu uygulamanın adı da araç içindeki hastayı, yaralıyı omurilik sağlığını koruyarak dışarı çıkarma manevrası, yani RENTEK manevrası olarak geçiyor. Bu RENTEK ismi hepinizin hafızasında bu araç kiralama işlerinden de kalabilir. Aslında biliyorsunuz biz onlara rentekar diyoruz. Rentekar'dan aklınızda kalması daha kolay. RENTEK manevrası. Şimdi olay yerinin ve her şeyden önce kendimin güvenliğinden emin olmam lazım bunu yapmak için. Akan bir trafik, böyle bir araçla karşılaştım. Geldim olay yerine, önce kendi güvenliğim. Sonra hasta ve çevre güvenliğinden emin oluyorum. Arabanın yanına yanaşmadan ortam güvenliği de alıyorum. Özellikle böyle bir trafik kazası durumu varsa biliyorsunuz araçlarda taşımak durumunda olduğunuz reflektörleri kullanabilirsiniz. Şehir içinde, normal şehirler arasında değil de şehir içinde böyle bir durumla karşılaştığınız zaman otuz metre mesafeyle reflektörü çıkartıp koyuyorsunuz. Şehirler arası yollarda ise yüz elli metre mesafeyle bu reflektörleri oralara yerleştirebilip en azından orada bir acil durum olduğunu da etrafınızdaki insanlara anlatmanız lazım. Çünkü biliyorsunuz kaza gerçekleşiyor. Ortam güvenliği alınmadığı için başka bir kaza daha o kaza yüzünden gerçekleşebiliyor. Biz ilk yardımcı olarak bu hataları yapmayacağız. Bu işlemlerde tamam. Kesinlikle olay yerinde hiç kimsenin sigara içmesine müsaade etmiyorsunuz. Çünkü patlama tehlikesi olabilir, yangın tehlikesi olabilir. Bu tarz yerlerde, durumlarda hep ortam güvenliğinin içine girer. Şimdi geldim aracın yanına. Örnek veriyorum. Kapısı açılabilen bir araçsa, yani zorladınız birkaç defa aracın kapısını açmaya çalıştınız. Böyle bir manzara yok. Açılmadı. Önden cam dalmak, işte camı kırmak falan, bunların hiçbiri bizim işimiz değil. İlk yardımcının işi biter. Hemen yüz on iki aranır. Gerekirse itfaiye ekipleri gelir. Araçtan kişiyi çıkarmak tamamen onların görevidir. Biz olay yerine geldiğimizde camı tıklattık, bir tepki alamadık. Camı değil de kapıyı açmaya çalıştığımızda eğer kapı açılıyorsa işte bizim uygulamalarımız o zaman başlayacak. Kapıyı açar açmaz hemen aracın içine girdim. Önce neydi? Kendi güvenliğimdi değil mi? Bak, araç çalışıyor olabilir. Fark etmez. Çalışıyor olsa da olmasa da. İmkanınız varsa kontağı kapatıyorsunuz. Tamam? E, el freni gidiyor gitmez, ne olur ne olmaz. El freni indirip ortam güvenliğini sağlıyorsunuz. Bu da okey. Şimdi artık hastayla ilgilenebileceğim. Şöyle yaklaştım. <clears throat> Beyefendi, Beyefendi beni duyuyor musunuz? Değil mi? Belki adam sadece sağ çekti, istirahat ediyor, uyuyor. Panik yapmaya gerek yok. İyi misiniz? Tepki vermedi. Bilinç kapalı. Bilincinin kapalı olması neydi? Hep bir problemdi. Hemen kafamı dışarı çıkardım. Beyefendi siz yüz on ikiyi arayabilir misiniz? Şuradayız. Şu yaş aralığında bir hasta var, bilincini alamıyorum. Onu uyardım. Şimdi devam ediyorum. Eğer ortamda ihtimal dahilinde bir şok cihazı varsa tabii ki gerekirse o da istenilebilir. Şu an biz karayolunda veya akan trafikte olduğumuz için bu ihtimali çok değerlendirmiyoruz. yüz on ikiyi arattık. Devam ediyorum. Şimdi ağzına bakacak bir ortamım yok. Kafasını yaslayacak bir ortamım yok. Ama en azından nefesini dinleyebilirim. Sanki şu diğer videolarda anlattığımız bak dinle hisset gibi bak dikkat. Elimi göğse koydum. Kulağımı ağzıyla burnunun birleştiği yere getirdim. Göğüs hareketlerini de gözlemlemeye çalışıyorum. on saniye kadar bak dinle hisset yöntemiyle nefesini dinledim. Nefes alıyor. Senaryo bir. E baktım patlama tehlikesi yok, yangın bilmem ne. Sakın hastayı çıkarmaya çalışmayın. Omurilik sağlığına zarar verebilirsiniz. Nefes almıyorsa temel yaşam desteği ihtiyacımız olduğu için ve bu koltukta da yapılamayacağı için hastayı dışarı çıkarmam lazım. Ha hocam nefes alıyor ama bir patlama tehlikesi gördüm ben. Bir sıkıntı. O zaman da arzu ederseniz çıkarabilirsiniz. Yani önceliğimiz aslında hastayı bulunduğu yerde muhafaza etmektir. Hareket ettirmemektir ilk yardımda her zaman. Ama ekstrem durumlar varsa, hareket ettirmek zorunda kaldıysam işte o zaman uygun taşıma tekniğiyle hastayı aracın içinden çıkartacağım. Şimdi hastayı artık aracın içinden çıkartma kısmına geçiyoruz. Şimdi hastayı aracın içerisinden çıkarma manevrası yani renteye geçiyoruz. Bunun için önce yine kendi güvenliğinizi ve hasta çevre güvenliğini ihmal etmiyorsunuz. Geldiğiniz aracın içerisindesiniz. Hastanın emniyet kemerini çözün her şeyden önce. Ayakları pedala sıkıştıysa eğer şayet pedallardan ayaklarını kurtarın. Şu an hastayı çıkarmaya hazırım. Dikkat! Hastanın bana uzak olan kolunu alıyorum. Koltuğunun altına katlıyorum arkadaşlar. Bana yakın olan kolunu da yine hastanın öbür koltuğunun altına katlıyorum. Aslında hastanın durduğu pozisyon şu pozisyon. Bakın çiçek pozisyon. Tamam. Öbür omzunun altından girip koltuğunun altından, yakın koltuğunun altından da girip buradaki kritik nokta ne? Şu çenesini desteklemek. Çenesini destekliyorum. Çünkü neden? Çekerken boynunun da oynamaması lazım. Sonra bir ayağım önde, öbür ayağım geride. Şu yanak yanağa romantik pozu da veriyorum. üç, iki, bir dedim hastayı.
En yakın yere dikkatli bir şekilde ne yaptım? Yatırdım. Evet arkadaşlar, araç içerisindeki hastayı, yaralıyı omurilik sağlığını koruyarak ne yaptık? Aracın dışına rentek manevrasıyla çıkardık. Bunu yaparken lütfen ama lütfen kendi bel sağlığınıza dikkat edin. Çünkü sizden ebatça çok fazla iri bir kişiyle bu durumla karşılaşabilirsiniz. İşte belki hanımefendiler beyefendileri çıkartırken zorlanabilirler. Belki bir kamyon şoförü. Arada böyle bir basamak mesafe var. Önce kendi güvenliğinizi almayı lütfen ihmal etmeyin. Uygun gördüğünüz koşulda bu uygulamayı yaptıysanız sırt üstü düz bir zemine yatırdık. Ambulans gelene kadar ilk yardımcı her zamanki serüvenine, bilincine, işte efendime söyleyeyim temel yaşam desteğine, yaşam bulgularına ara vermeden devam eder. Ambulans gelince de gerekli bilgileri verip sağlık personeline hastayı teslim ediyoruz. Hepinize güvenli, sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle yetişkin, çocuk, bebek, temel yaşam desteği, O E T videosu ve aynı zamanda da yemek yerken yetişkin, çocuk, bebeğin boğazına bir şey kaçarsa neler yapacağını çalıştık. Buradaki ana ilkeleri asla ve ama asla lütfen hayatınızın bir ilkesi olarak belirleyin ve hayatınızdan çıkarmayın. Siz de eğer ilk yardımcı olmak ister, bu eğitimleri kapsamlı bir şekilde alıp resmi bir ilk yardımcı olup hayat kurtarmak isterseniz Bey Hekim İlk Yardım Eğitim Merkezi ile her zaman ulaşabilirsiniz. İlk yardımcı olmanızdan, hayat kurtarmanızdan her zaman şeref duyarız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve en sonunda şunu söylüyorum. İlk yardım öğren, hayat kurtar.